Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size oyun oynayarak nasıl Nimiq token kazanırsınız ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nimiq tokenin değeri 3 kuruş arkadaşlar. Yani ilerleyen yıllarda ne olur bilemeyiz. Belki tanesi 1 dolara çıkar, belki 10 liraya çıkar. O yüzden arkadaşlar vakti olan ufak ufak ben kazanacağım, token biriktirmek istiyorum, coin biriktirmek istiyorum diyen varsa arkadaşlar bu videoyu izlesin. Arkadaşlar öncelikle Trust cüzdanımız olması gerekiyor. Yani dileyen KuCoin borsası da olabilir. Arkadaşlar uygulamamız Nimiq Sunset Cyberspace. Eğer telefonunuzda App Store'da ya da Play Store'da böyle çıkmazsa sadece Sunset Cyberspace yazın arkadaşlar. Oyunumuzu açalım. Arkadaşlar oyunda ses çıktığından dolayı ben o kısımlarda konuşmayacağım. Benden ne istiyor? Cüzdan adresimi istiyor arkadaşlar. Nimiq cüzdan adresimi. Ondan sonra arkadaşlar altına da herhangi bir tane kullanıcı adı istiyor. Hemen bu işlemleri beraber yapalım. Arkadaşlar şu kısma tıklıyorum. Buraya NIM yazdım. NIM yazdığımızda Nimiq coin'imiz burada çıktı. Kilidini açtım. Üzerine tıkladım. Kopyala dedim. Oyunumuza geldim arkadaşlar. Oyunumuzda da en üst kısma cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Altına da kullanıcı adı belirliyorum. Arkadaşlar oyunun seslerini kapattım. Bekledim. Pardon arkadaşlar, ayarları tekrardan gireyim. Bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın burada 10 puan diyor arkadaşlar. Eğer ben bu oyunda 10 puan yaparsam 0.13 Nimiq coin kazanabileceğim. Anında cüzdanıma geçecek. 0.13 Nimiq'te ne kadar yapıyormuş? 0.13. Arkadaşlar bir kuruş bile yapmıyor yani gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi ilerleyen yıllarda değerlenebilir. Benim vaktim var. Ondan sonra ben oynarım diyorsanız yani bu uygulamayı indirin. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza tekrardan geldik arkadaşlar. Buradan back kısmı var. Geriye tıkladım. Ana ekranda herhangi bir şeye tıklıyorum. Arkadaşlar ben biraz zorlanıyorum da yani siz telefonda yapacağınız için daha kolay olacak arkadaşlar. Şu Nimiq tokenlerini toplamaya bakacaksınız. Şurada skorum gözüküyor. Parmaklarınızda sadece böyle sağ sol yapacaksınız. Yani ekranı döndürmenize bile gerek yok. Ben 2 yaptım arkadaşlar. Eğer 10 yapsaydım, bir çarpayım. Eğer arkadaşlar 10 yapsaydım anında cüzdanıma 0.13 Nimiq coin'i düşecekti arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar.